Herkese yeni videodan selamlar arkadaşlar. Bugün PUBG Mobile'da humbaracı ünvanına nasıl ulaşırsınız bunu göstereceğim. Ve bunu çok kısa bir sürede yapıyorsunuz arkadaşlar. Zaten şurada görmüş olduğunuz, sıralamada görmüş olduğunuz insanların hepsi bunu yapıyor. Çok zaman kaybetmeden hemen nasıl yapabileceğinizi gösterme aşamasına geçelim. Güvendiğiniz 3 tane ekip arkadaşı buluyorsunuz. Daha sonra oyuna giriyorsunuz. Ama oyunda böyle çok kişinin olmadığı bir yere atlayacaksınız. Şimdi uygulamalı bir şekilde göstereceğim ben zaten. Şu an benim bombayla öldürmem 37 gördüğünüz gibi. Şimdi oyuna gireyim. Çıktıktan sonra tekrar göstereceğim zaten. Bu arada
Balicim. Motherfucker ey. Balicim. Tamam ama sen.
arkadaşlar bu arada şunu söylemeyi unuttum. Bu bug gibi bir şey oyundaki. Ama arkadaşlarınızın sizi kesinlikle şikayet etmemesi gerekiyor. Şikayet ederlerse liyakat puanınız düşer ve bir daha dörtlü takımlı maçlara giremezsiniz. Haberiniz olsun. Şimdi aşağı inelim, 3 tane bomba arayacağız. Bombayı bulduktan sonra nasıl yapıldığını göstereceğim. Bomba bulan söylesin kanka da boşuna aramayalım.
Bir tane buldum.
Tamam, bir tane bulduysan 2 tane kaldı.
Oğlum bomba bulamıyoruz lan.
Buldu buldu oğlum, gelsenize siz buraya. Ali sen de buraya gel. Gelin bu ortada buluşalım. Gelin bu tarafa doğru. Şimdi bomba, normal bombaları atın buraya kanka, benim görebileceğim yere. Yere atın, yere, yere. Bak 2 tane daha buradan aldım. Bir tane daha ver. Ya 2 tane de bir daha verdi. Ha, 4 tane bombam oldu. Ya 3 tane yetiyor zaten. Gelin böyle. Gelin böyle. Şimdi arkadaşlar bir tane bombayı arkadaşlarınızı topluyorsunuz. Gelin böyle kanka. Hepiniz gelin böyle.
Gelsene hadi.
Çıkartın yelek melek.
Yan yana gelin, yan yana gelin. Tamam, şimdi bitireceğim bir de. <laughs> Abim sakın şikayet etmeyin.
Ah be.
<laughs> Şimdi arkadaşlar oyunu bitirmek amaçlı kendinizi de patlatıyorsunuz. Kendinizi kesin patlatmanız gerekiyor. Çünkü direkt oyundan çıkarsanız bu killleri size yazmayacaktır. Oyun bunu saymayacaktır. Şimdi ben kendimi de patlatıyorum. Şimdi gidelim humbaracıdaki bombayla kill sayımıza bakalım. Gördüğünüz gibi bombayla öldürme sayım 40'a yükseldi. Şimdi siz de bu şekilde arkadaşlarınızı öldürerek kill sayınızı arttırabilir. Ve birinci sıra, ikinci sıra bu tür sıralara yerleşebilir. Bu ünvanları alabilirsiniz arkadaşlar. Bu tür bilgilendirme ve gameplay videolarını gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.
To get out of this maze land and run. Please strike me thunder. Let me get closer to the light. Please strike me thunder.